Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, zaman zaman hani siz de kullanıyorsunuz, e, ahmak kelimesi var. Tabii e, bazı kelimeleri ıstılah manası, terim manası farklı olabilir. Halk arasında kullanılması farklı olabilir. Ne bileyim, din kitaplarında da farklı farklı manalar olabilir. E, bunu sormak istiyorum bugün. E, şimdi halk arasında kullanılan bir ahmak kelimesi var. Bununla o din kitaplarında geçen ahmak kelimesi aynı manada mıdır?
E, Mustafa Bey, e, bazen nüans dediğimiz, yani çok az farklarla bazı şekilde kullanılıyor ama e, din kitaplarındaki bildirilenlerle hemen hemen aynı manada kullanıyorlar. Kullanılıyor. Yani pek bu kelime pek değiştirilmemiş.
Bu kelime.
Mesela aklı az olup hep şaşıran kimseye ahmak denir. Fakat din kitaplarında anlatılan ahmakla halk arasındaki ahmak farklı. Mesela nefsine uyarak kendi nefsine uygun bir şey yapmadıysa ahmak adam deyiveriyor. O nefsine uyuyor. Halbuki onu söyleyen de ahmak o anda. Ahmaklık. Çünkü aklı az olup hep şaşıran kimseye ahmak denir. Aklı hiç olmayan kimseye ise mecnun, deli denir. E, ayrıca aklı az ve kötü huylu olana da ahmak dendiği kitaplarda yazılıdır. İbn-i Semmak Hazretleri akıllı kimselerin arzusu, düşüncesi cehennemden kurtulmak ve haramlardan kaçınmaktır. Ahmak olanın arzusu ise oyun ve eğlencedir buyurmuştur. Ahmaklık iyiyi kötüden, faydalıyı zar- zar- zararlıdan ayıramama, aklın az, anlayışın kıt olması hali diye de tarif edilmiş. İmam Gazali Hazretleri de ahmak insan kendisi, ahmak insan kendisini aldanmaktan koruyamaz. Akıl ve fehim insanın yaratılışında olacak, ee, sonradan gelme değil.
Evet.
Akıl ve fehim insan yaratılışında olacak. Yoksa e buna biraz işte bakkaldan, eczaneden akıl alıp koyalım, öyle bir durumun söz konusu değil.
üç gram beş gram ilave edelim diye bir şey yok yani.
Baban, şey, babaannemler kuşakları derdi. Böyle birisini gördüğü zaman akıl dağıtılırken sen neredeydin? <laughs> Akıl dağıtılırken sen neredeydin derler. Tamam. Ee, yaratılışında akıl ve fehimden mahrum olanlar bunları sonradan temin edemezler buyurmuş İmam-ı Gazali rahmetullahi teala aleyh. Ee, hatta e, yine şöyle bir ifade geçiyor. Akıllı kimseler kendi ayıp ve kusurlarıyla meşgul olurlar. Ahmak olanlarsa başkalarının hata ve kusurlarını araştırırlar. Bunun için Sırrı Sakati Hazretleri bir kimsenin ahmak olduğunun alameti kendi ayıbını bırakıp başkasının ayıbıyla uğraşmasıdır buyurmuştur. Yani e, İslam alimleri uzun uzun aynı şekilde bildirmişler ve anlatmışlar. Cafer-i Sadık Hazretleri de buyuruyor ki ahmaklar arasında bulunan horlanır, alimler arasında bulunan da hürmet görür buyurmuş. Şimdi bir de İmam-ı Rabbani Hazretleri bildiriyor ki akıllı o kimsedir ki nefsine hakim olur, olur da ölüm sonrası için hazırlanır. Aciz ve ahmak olan o kimsedir ki nefsinin yularını salıverir ve hakim mutlak olan Allah-u Teala'ya karşı boş Kapılır. Ya boş ver, Allah Teala affeder, boş ver. Ahmaklıktır buyuruyor bu.
Boş bir ümit yani.
Ha? Boş bir ümit.
Boş bir ümit yani.
Tabii canım, boş bir ümit. Ee, kendi kendini güya tatmin ediyor. Hadise ondan ibaret. Nitekim e, bu ülkede de oldu. Adam götürüyor mesela, e, diyelim ki yurt kurmuştur. Orada işte gençleri şey yapıyor, onları e, teheccüde kaldırıyor. Ondan sonra üç beş zengini götürüyor. Bak diyor, bunlar işte teheccüde kalkıyor bu gençler falan. Bunlara e, yardım ettiğin zaman diyor cennetin baş köşesinde. O zenginin ne itikadı düzgün, ne ameli var, ne namaz falan filan. İşte o gençleri öyle görünce falan adam vicdanını temizlemek için kesenin ağzını açıyor. Haldır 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 öyle para. Türkiye'de olmadı mı bunlar?
Oldu.
Oldu tabii. Ondan sonra kenar çekip bir şey yapmadı. Ne yapmadın? Sen de yaptın aynı şekilde. Sen de yaptın aynı şekilde. Ne ahmaklığının kurbanı. Ahmaklığının kurbanı. Şimdi zannediyor ki efendim diyor bunun parası var, ahmak değildir. Ya parası var da aynı şekilde nereye harcıyor? Ahmak. Ahmak. Ve o parayı kazanırken de aynı şekilde helala harama dikkat etti mi etmedi mi? Etmedi. Nefsine uydu. Gene ahmak. Çünkü bunun hesabı sorulacak. Yani din kitaplarındaki bildirilen ahmaklık bu. Nefsine mi tabi, Allah-u Teala'nın emrine mi tabi?
Sanki din kitaplarında, Kur'an-ı Kerim'de bildiriliyormuş gibi bazı insanlar parayla sanki cennette köşk satın alınabilirmiş gibi.
Gibi düşünüyor.
Hareket, tabii tabii yani böyle hareket edenler var.
Öyle.
Parayı veririm ben diyor, gerisine karışma. Namaz yok, abdest yok.
Namaz yok, abdest yok.
Güya işte vicdanını işte siz böyle buyurduğunuz gibi.
Ha. Estağfurullah. Vicdanını temizliyor.
Vicdanını rahatlatıyor.
Tabii. Şümeyt'in Ajlan Hazretleri buyuruyor ki dünyaya düşkün olanlar akılları kısa ve ahmak olanlardır. Onların arzuları yiyecekleri, şehvetleri ve kendilerini süslemeleridir. Onlar şöyle derler: ne zaman sabah olacak? Sabah olsun ki yiyelim, içelim, oynayalım. Ne zaman akşam olacak? Akşam olsa da uyusak. Onların geceleri pislik içerisindedir, günah işlerler. Gündüzleri ise tembeldirler. Açık açık yazmışlar hepsini. E şimdi birisi kalkıp da efendim bana mı dedi? Sana diyor, bana diyor, işte hepimize diyor, işte ortaya koymuş bunu. E bunlar Allah rızası için söylüyorlar. Öyle senin hatırın benim hatırım yok İslam alimleri. Hakiki manadaki İslam alimleri. Şimdi zamanımızdaki din adamlarını karıştırmamalı. Hani bazısı kalkar efendim bunlar da İslam alimi değil mi? Değil. Ben ilahiyat mezunuyum, iyi biliyorum. Yok. Adama ki sen hatırı için şöyle bir tabii canım senin için caizdir falan, uygundur. Yani idare eder ya falan filan dem demeye başlayacak adam. Hele işin ucunda bir de üç kuruş menfaat varsa adam İslamiyet'in hükmünü bile aynı şekilde siler atar ya, kaldırır. E çünkü din hüküm dinar hüküm olmuş. Din hüküm dinar hüküm olmuş. E bu kimseler Allah Teala muhafaza buyursun. Muhammed Murad Efendi buyuruyor. Şu üç sınıf kimseden sakınmak lazım. Kimmiş bunlar? Birincisi fısk ve fücur ehli olup günah işleyen, nefislerine uyup Allah-u Teala'nın emirlerinden çıkan kimselerdir. Bunlarla arkadaşlık ne dünya rahatı kazandırır ne de ahirette rahmete kavuşturur. İkinci grup yalancı ve hain olanlardır. Bunlarla dostluk acı ve azap ve felakete sebep olur. Senden başkasına, başkasından sana söz taşır bunlar.
Üçüncü sınıf ahmak olanlardır buyuruyor. Bunların sözlerine itimat edilmez. Ne fayda sağlayabilirler ne de bir zarara mani olabilirler. Hayırlı gördükleri şer, faydalı gördükleri zararlıdır. Zararlı gördükleri ise faydalıdır. Yani hepsini açık açık aynı şekilde vaktiyle birisine demişler ki ya böyle isabetli işler yapıyorsun falan. Nasıl yapıyorsun? Ya burada demiş ahmak birisi var. Gidiyorum ona diyorum ki ya şu işi yapsam sakın yapma diyor. Yapma dediğini yapıyorum demiş. <laughs> Muvaffak oluyor.
Çok güzel.
Hani bu zatın buyurduğu gibi.
<laughs> Ölçü belli yani.
<laughs> Ölçü belli. Evet. O sakın bunu yap yap dediğinde yapmıyorum demiş. <laughs> Çünkü zararlı oluyor. Onların yapma dedikleri faydalıdır. Yap dedikleri de zararlıdır. Ahmak çünkü elinde ölçü yok. Ahmak olan neticesini düşünmez, bilemez. Her türlü haltı yer, ondan sonra da kalkar der ki işte e, bizi Allah-u Teala affeder.
Bu niye böyle oldu diye düşünür bir de.
Ha, öyle, e, e, öyle de düşünür. Bir de İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki kim tecrübelerden ders alır ve tecrübeler kendini olgunlaştırırsa ona akıllı denir. Kim de tecrübelerden bir şey anlamazsa ona ahmak ve cahil denir. Şimdi temeli sırtına yüklerler ya, e, aslında temel değil hepimizdir orada. Temel sadece bir e, orada <laughs> semboldür.
Sembol.
E şimdi e, bir film varmış falan, ondan sonra e, gidiyor, bir daha gidiyor, bir daha gidiyor, bir daha gidiyor.
Aynı filme.
Aynı filme. Demiş ya niye gidiyorsun demiş. Arkadaşını da götürmüş. İşte bir kaza olacak. Tam oraya gelince çarpıyor, düşüyor. Ya demiş akıllanır bir daha yapmaz diye düşündüm, onun için geliyor. <laughs>
<laughs> Ya bu, bu sefer önünü görsün yani. <laughs> Görür mü acaba?
Şimdi, ama onu öyle düşünüyor, bu sefer kendi aynı hataya düşüyor. <laughs> Hepimizin yaptığı şey. Evet. Başkasına ya sen bunu yapma işte yaparsan böyle olursun falan filan diyorsun ama kendimiz aynı hatanın içerisine düşünüyoruz. düşünüyoruz. Peki bizi izleyen ve dinleyenler e, hatırına gelebilir. İyi arkadaş anlatıyorsunuz, naklediyorsunuz bunlar falan da bunun çaresini bildirmemiş mi ehl-i sünnet alimleri? Bildirmiş.
Nedir?
Bildirmiş bunu. İslam alimlerin kitaplarını okumak. Hatta İmam-ı Rabbani Kuddise Hazretleri buyuruyorlar ki kurtulmak için kurtulmuş olanlarla beraber olmak lazım. Kurtulmak için kurtulmuş olanlarla beraber olmak lazım. Önce kendini çevireceksin. Arkadaş ben, bana Allah Teala ne kadar vermiş? Ha benim aklım kıt, şeyim de zayıf. Ha öyleyse aklı fazla yaratılmış insanlara rehber olan bu zatların ben hayatlarını okuyayım, kitaplarını okuyayım. Onları okudukça okudukça ha Allah Teala'nın dinini öğrenirsin. Dinini öğrenince ha bir dakika arkadaş. Kitapta ne yazıyor? Bu yazıyor. Tamam bu haram. Ben bunu kapattım attım. Yorum, yorum yok. Ben böyle. Bu aynı şekilde emredilmiş yapacağım. Hapırsam da köpürsem de yapacağım. Onda ne oldu? Otomatik olarak hani din büyükleri derler e, bir söz söylerlermiş öz bir şekilde. İnsan iki şeyden birisinin kuludur. Üçüncüsü yok diye. Nedir o? Birincisi Allah Teala'nın kuludur. Allah Teala'nın emirlerini öğreniyorsun, yasaklarını öğreniyorsun. Emirlerini yapıyorsun, yasaklarından sakınıyorsun. Allah Teala'nın kulusun. Veya nefsinin kulusun.
Efendim şeytan? Şeytan nefse yardım ediyor zaten. İkisinden birisi. Nefsine kulsan ahmaksın. Allah-u Teala kulsan akıllısın.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, Osman Ünlü hocamız önemli bir konuda bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine beraber olacağız başka bir konuyla. Şimdilik hoşçakalınız.